Üç Nehir Bir Şehir projesi kapsamında Meriç Nehri güzergahı üzerindeki tam otuz kilometre bisiklet yolunun içinde barındırıldığı,
Çevre ve Şehircilik Bakanı Murat Kurum, bir dizi ziyaretlerde bulunmak üzere Edirne'ye geldi. İlk olarak Edirne Valiliğini ziyaret eden Bakan Kurum, ziyaretin ardından basın mensuplarına açıklamalarda bulundu. Edirne'ye bugüne kadar eğitimden sağlığa, turizmden çevre ve şehircilik hizmetlerine kadar on altı milyar liralık yatırım yapıldığını belirten Bakan Kurum, Meriç Nehri kenarında gerçekleştirecekleri Üç Nehir Bir Şehir projesiyle ilgili açıklamalarda bulundu.
çok önemsediğimiz Meriç Nehrimizin kenarında bir proje gerçekleştiriyoruz. Bu proje kapsamında Üç Nehir Bir Şehir projemizin ismi ve valimiz yine tüm kamu kurumlarının içinde bulunduğu, gerek Tarım Orman Bakanlığımızın, gerek Gençlik Spor Bakanlığımızın, diğer tüm bakanlıklarımızla birlikte ortak bir proje yürütüyoruz ve Üç Nehir Bir Şehir projesi kapsamında Meriç Nehri güzergahı üzerindeki tam otuz kilometre bisiklet yolunun içinde barındırıldığı, Meriç Nehrimizin hem sağında hem solunda yürüyüş yollarının, bisiklet yollarının olduğu, ekolojik dokuya zarar vermemek adına üç tane ekolojik köprümüzün oldu ki oradaki doğal hayatın korunması adına çok önemli. İçinde gençlerimizin, kadınlarımızın, çocuklarımızın, Edirne'ye gelen beş buçuk milyon ziyaretçimizin gezebileceği, burada vakit geçirebileceği ve Meriç Nehrimize, oradaki tarihi eserlerimize sahip çıkacağımız bir çevre düzenleme projesi, bir millet bahçesi projesini Edirne'mize kazandırıyoruz ve bu kapsamda yaklaşık yüz bin metrekarelik alan üzerinde yedi gün yirmi dört saat yaşayabilecek ve Edirne halkımızın, yine gelen vatandaşlarımızın tüm ihtiyaçlarını karşılayacak çok önemli bir projeyi yürütüyoruz. Bu kapsamda bakanlığımız, Toplu Konut Dairesi Başkanlığımız eliyle bu projeyi inşa ede-, inşa edecek ve yaklaşık elli milyon lira yatırım bedelli bu projeyi bu yıl içerisinde başlayıp iki bin yirmi iki yıl içerisinde de Edirne'mize, ülkemize kazandırmış olacağız. Bu projenin diğer bir kısmı da e, nehirden e, valiliğimizin yürüteceği ve nehirden elde edeceğimiz arş-, arşimet türbinleri ve e, yapılacak barajla birlikte yeşil enerji elde edeceğiz. Ve bu kapsamda da yaklaşık beş bin hanenin elektriğini karşılayabilecek bir projeyi de valiliğimiz, özel idaremiz bünyesinde yapacak, yine Edirne'mize kazandıracak ve bu çerçevede çok önemli, hakikaten hem çevreyi koruyacak, hem Edirne'mizin güzelliğine, o doğal güzelliğine, tarihi güzelliğine değer katacak bir projeyi Edirne'mize kazandırmış olacağız.
Çevre ve Şehircilik Bakanı Murat Kurum, Meriç Nehri'nin kirliliğine neden olan atık su arıtma projesinin yıl sonunda tamamlanacağını açıkladı.
Edirne'de Belediye ve İller Bankası tarafından yürütülen altyapı çalışmalarına da değinen Bakan Kurum, çalışmaların yüzde kırk oranında tamamlandığını söyledi.
Her e, yağışta, her e, selde e, maalesef Edirne'miz sular altında kalıyordu ve e, ulusala da bu noktada gündem olan bir şehrimizdi. E, buradaki altyapı problemlerini de çözmek amacıyla çok önemli bir proje yürütüyoruz. Hem içme suyu, hem kanalizasyon, hem de yağmur suyu projelerini içeren altyapı işimiz var. Ve bu kapsamda e, iş yüzde kırk seviyesine geldi. İller Bankası Genel Müdürlüğümüz yine belediyemizle birlikte yürütüyor ve bittiğinde inşallah e, Edirne'mizin çevresel altyapı problemlerinin tamamının çözülmüş olduğu ve inşallah e, hiçbir selde, hiçbir e, yağışta, e, taşkında e, sular altında kalmadığı e, şehrimizin e, altyapı inşasını tamamlamış olacağız. Yine bu kapsamda asbestli içme suyu borularının tamamını yeniliyoruz ve e, artık vatandaşımız daha sağlıklı polietilen borulardan içme suyu temini e, gerçekleştirmiş olacaklar.
Bakan Kurum, Meriç ve Ergene nehirlerini kirlilikten koruyacak önemli adımlar attıklarını söyleyerek son iki yılda üç bin dört yüz kırk yedi denetim gerçekleştirdiklerini ve bu denetimler kapsamında yirmi dört milyon lira idari ceza uygulandığını, otuz altı tesise de kapatma cezası verildiğini açıkladı.